Sevgili izleyenler, fuar turunda şimdi de Bozok Traktörleri standındayız. Yanımda satış müdürü İlkem Umutlu bulunmakta. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, siz de standımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. İlkem Bey, önce şunu sorayım. Şu ana kadar fuarla ilgili izleniminiz nedir? Katılım beklediğiniz gibi mi?
Dün zaten başlayan bir süreç ama Çorlu Fuarı'nı yakından takip eden kanallardan bir tanesiniz, tarım kanallarından. Genelde saat 4'ten sonra etkinliği hızlanan bir fuar aktivasyonu olduğu için Çorlu Fuarı genelde akşam fuarı diye nitelendirdiğimiz aslında fuar kapsamında olan fuarlardan bir tanesi. O yüzden dün ve bugün itibariyle işte görüyorsunuz yoğunluk genelde serinlik çöktüğü zaman belli bir düzeye ulaşmakta ama iki gündür öğleden sonraki katılım seviyesi oldukça olumlu açıdan baktığınızda.
Çok güzel. Ben ürünleriniz hakkında bilgi almak istiyorum. En yeni diyebileceğimiz bir modeliniz var mı? Eğer varsa teknik özellikleri neler?
Şöyle, biz biliyorsunuz 240, 255 ve 260 segmentinde üretim yapan bir firmaydık. Yaklaşık 1,5 sene önce ürün ağacımıza, ürün gamına Phantom diye nitelendirdiğimiz 3075, 3085, 3095 ve 3105 kabin klimalı Alman Deutz motorlu ürünleri de ürün ağacımıza ekledik. Bunlarla birlikte yeni ürünlerimiz onlar bizim. Bunlar da dediğim gibi 75, 85, 95 ve 105 beygir şeklinde cereyan etmekte. Yenilik olarak da Türkiye'de işte <clears throat> yaklaşık 20 <clears throat> bayi ağını teşkilatlarını kurmaya devam ediyoruz. Ama takdir edersiniz ki pandemi gibi bu sektörde de ağır bir süreç yaşıyoruz. Özellikle tedarik aşamasında. Tüm bunlarla beraber bütün olumsuzluklara rağmen mücadele devam ediyor. Sektörün paydaşlarıyla beraber etkiyi azaltmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bu Phantom serisinin ailemize katılmasından itibaren bir trend yakaladık. İyi bir trendle gidiyoruz. Müşterilerden, çiftçilerden, tarımın işgal ettiği bölgelerden gelen pozitif eleştiriler de bunlar da bizi cesaretli kılıyor. Yalnız bu Phantom serisine ufak bir değişiklik yaparak, yenilemeye sağlayarak ya da ürün ağacına tekrar bir takım ürünler ilave etmek suretiyle Bozok Traktör olarak ürün ağacımızı şekillendirmeye devam edeceğiz. Bunlar da nedir diye soracak olursanız 3085, 3095, 3105 diye nitelendirdiğimiz ürünlerin kabinsiz versiyonlarını da ürün ağacımıza eklemek suretiyle ürün gamını biraz daha şekillendirmeyi planlıyoruz.
Evet, bahsettiğiniz ürünler aslında çiftçilerin işini daha da kolaylaştıracak ürünler diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Çünkü dediğim gibi yani <clears throat> arz ve talep meselesi, kabinli olduğu kadar kabinsiz traktörlerin de revaç gördüğü bölgelerde ürün ağacını biz oradaki hizmet anlayışında sunmamız gerekiyor çiftçilerin değerlendirmesi açısından.
Peki şunu sormak istiyorum. Ben bir çiftçi olarak sizden bir traktör aldım ve daha sonrasında bir sorun yaşadım. Siz firma olarak bu durumda nasıl bir duruş sergiliyorsunuz?
Şimdi şöyle, bizim bölge itibariyle gezici teknik servislerimiz var. Servislerimiz olduğu kadar.
Yaklaşık 60 tane ilden daha fazlasında servis ağımız var. Ürünlerimizin zaten 2 yıl garantisi var. Yeni ürünler olması ve müşteri memnuniyetini ön planda tutmamız esasıyla buradaki garanti süreçlerini birçoğunu aslında pozitif ayrımcılık sağlamak suretiyle müşteri memnuniyetini burada ön planda tutuyoruz. Yani servislerimiz olduğu kadar gezici servislerimizi de bölgeye çıkartmak itibariyle bu müşteri memnuniyetini çok daha fazla üst seviyeye arttırmak gerekiyor ki çapraz memnuniyet dediğimiz süreç içerisinde, yani amcasının oğlu aldıysa dayısının oğlu da alsın düşüncesiyle bu memnuniyeti sahaya intikal ettirmek gerekiyor ki hem üründe bir başarı sağlayalım hem de ürünün satış adeti açısından bir başarı sağlayalım.
Peki biliyorsunuz pandemi dönemi ülkece hepimizi çok etkiledi. Sizde ne gibi etkiler bıraktı?
Ya şöyle, bu aslında sektörlerin tamamında bunu otomobil tutabilirsiniz, inşaat sektörü tutabilirsiniz, tarım sektörü tutabilirsiniz. Emtia fiyatlarının artması, tedarik sürecinde ithal ürünlerin zamanında yetişememesi, özellikle pandeminin o 6 aylık periyodu sürecinde bu tabii bir sıkıntı yarattı sektörün toparlanması açısından. Ama tüm bunlarla birlikte arz talepte de bir etkileşim ve talep noktasında patlama gelince arzı yerine getirmekte bazı sıkıntılar yaşandı sektörde. Ama aşının bulunmasıyla birlikte bu etkilerden ufak ufak kurtuluyoruz gibi geliyor şey olarak. Ama dediğim gibi eksikler hala ufak da olsa devam ediyor mu? Devam ediyor. Ama genelde stoklu çalışan bir firma olduğumuz için bu etkileri ne kadar hissetmesek de azalan malzemenin yerine tedarik aşamasında tekrar aynısını sağlamakta ufak tefek sıkıntılar tabii ki yaşanıyor, yaşanmıyor değil.
Tabii ki. Ben size sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi fuarlar diliyorum aynı zamanda.
Teşekkürler. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler.